Merhaba arkadaşlar. Bugün 4. sınıf İngilizcesinin ikinci konusundayız. Bu konuda da nationality yani milliyetler. Birinci testindeyiz. Locations yani lokasyonlar. North, East, South, West. North kuzey, East doğu, South güney, West batı. Evet arkadaşlar, bu bilgilerle başlayalım. Where is Samsun? Samsun nerede diyor. It is in the north, yani kuzeydeymiş. Where is Antalya? Antalya nerede? It is in the south, yani güneydeymiş. Where is Muğla? It is in the west, yani batıdaymış. Muğla nerede? Batıda. Where is Erzurum? Erzurum nerede? It is in the east, yani doğuda. Şuraya bakalım. Countries, ülkeler, nationalities, milliyetler, flags, bayraklar. Countries, Turkey, nationalities, Turkish, flags, Türk bayrağı. Burası bizim olduğumuz yer yani Türkiye. Şu an buna da bakıyorum. Britain, Britain, British bayrağı. Amerika, American, Germany, German, France, French, Japan, Japanese, China, Chinese, Spain, Spanish, Greece, Greek, Russia, Russian, Pakistan, Pakistani, Brazil, Brazilian, Italy, Italian, Egypt, Egyptian, India, Indian.
Egypt, Egyptian.
Egyptian, Egyptian.
Evet.
Burada söylemedim. Şimdi sorulara geçebiliriz bu bilgilerle. 1 ve 4. soruları aşağıdaki krokiye göre cevaplayınız. Ne diyor? Not. Ok yönü kuzeye göstermektedir. Evet arkadaşlar. Kuzey yani hep kafamızın olmalı. Kuzey buradaysa kafamızı şuraya döndürüyoruz. Burası North'sa o zaman burası da East'tir. Yani şöyle dönelim, East. O zaman şurası da West'tir. Burası da bunun arkası olduğu için South. Şimdi bu sorular, bunlarla soruya geçebiliriz. Ne diyor? School is in the school ne? South. 1 B. 2. Nokta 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 is in the east. East burada. Hospital buradaymış. Yani hospital D. Bank is nokta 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 the nokta nokta nokta. Ne gelebilir buraya? Bank is in.
The bank nerede? West'te. Yani bank is in the west. Yerleri söylerken where is, yani it is in the south diyoruz. Şimdi dördüncü soru. Where is the hospital? Hospital nerede? East, yani it is in the east. 4A. Şimdi buraya geçebiliriz. Ne diyor? Yukarıda verilenler hangisinde doğru eşleştirmiştir? Germany, German, Britain, British, Greece, Greek, Turkey, Turkish. Evet arkadaşlar. Bir bir aşağıya, iki bir yukarıya. Bu burada yok, bu gitti. Bir bir aşağıya değil, bir bir aşağıya değil, bir bir aşağıya, bu bir yukarıya, bu bir aşağıya, bu bir yukarıya. Evet, doğru. Şu an 6. sorudayız. Doğu kelimesinin İngilizce karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Doğu, East. B şıkkı. Buna resme göre hangi seçenek doğrudur? Bu eski Mısırlı. Bundan bunu anlıyoruz. Bir de bu bayraktan da anlıyoruz. Bakın arkadaşlar. Siyah, beyaz, kırmızı. Siyah, beyaz, kırmızı. Yani bu bir Mısırlı. Şimdi I am from Egypt. I am Egyptian.
Egyptian.
Egyptian, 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 Egyptian. Aklıma geleyim. Burada dilim kayıyor. Dilim alışık değil bunu söylemeye şu an. Buna geçtik. 8. Aşağıdaki çiçekten ulus isimlerinin yazılı olduğu yapraklar koparılırsa hangisi gibi görünür? Şimdi English, İngilizce, bu gitti. Spain bir ulus ismi değil. West bir yön ismi. German da bir ulus ismi. Nerede anlıyoruz? Şuralarda olacaktı. German, evet. Bu gitti. Yani 1, 2. Böyle yan yana iki tane kaldı. Aa. Dokuzuncu soru. Duru has a nokta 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 flag. It is a Turkish flag. Yani burada bir şey anlatmalı. Ne anlatmalı? Duru sahiptir. Bayrağı ne bayrağı? Türk bayrağı. Yani renkten bahsediyor. Evet, renkten bahsediyor. Cümlede verilen boşluğu hangisi tamamlar? Şimdi black yok. Red var. White and blue yok. White and green yok. Red and white var. Red and white.
De. Ona geçtik. Verilen resimlere uygun seçenek hangisidir? Şu an bu bayrağa bakarak buraya gidiyoruz. Neymiş? Brazil. Şu an bu doğru. Bu yamuk Pisa Kulesi'ydi. Yani İtalya'daydı o. İtalya'ya gidiyor. Brazil A. Ve son soru. Boşluğa uygun seçenek hangisidir? Country, ülke, nationality, ulus. Şimdi Greece, Amerika, nokta nokta nokta, bunu bulmamız lazım. Greek, American, French. Şimdi bu ne olabilir? French. Yani bakın şimdi French, France. Yani mesela French. Yani Fransalı Fransa'dadır. Yani şu an mesela Almanyalı Almanya'dadır. Yani o yüzden France geliyor buraya. Fransa'nın yazılışı France'dir. Evet arkadaşlar. İkinci ünitenin birinci testini de bitirdik. Gelecek testte görüşürüz. Bay bay.